Hucurat Suresi'nin 13. ayetinin 3. cümlesi. Yani Allah indinde en değerliniz en ziyade takva üzere olanınızdır. Birinci cümleye tatbik ediyoruz. En değerliniz erkek olandır, olanınızdır. En değerliniz kadın olanınızdır. Yok. Kadın ve erkek olma meselesi değil. Allah indinde değerli olan takva üzere oluşunuzdur.
Oluşunuz.
İkinciye geliyoruz. Tanışasınız diye değil mi? Farklı millet, kabilelere, milletlere, şubelere ayırdık.
Kabile kabile yap.
Burada şu milliyetten, şu kabileden, yani bugünkü dille şu etnisiteden, şu etnik aidiyetten olup olmamanız, şu ırktan olup olmamanız değildir. Allah indinde değerli olmanız. Türk olmanız, Kürt olmanız, Arap olmanız, Yunan olmanız <clears throat> sizi değerli veya değersiz yapmıyor.
İngiliz olmanız fark etmiyor.
Yine ister İngiliz ol, ister Türk ol, ister Kürt ol, ister Arap, ister Yunanlı, ister yani Rus, ister
Çinli.
Çinli, hani ne aklımıza gelirse gelsin ve erkek Çinli, kadın Çinli, erkek Rus, kadın Rus, erkek Türk, kadın Türk.
<laughs> Ne olursa.
Yani bunların hepsi ikinci meseleler. Allah indinde bunların yani cinsiyet, yani bu cinsiyet veya milliyet tanımlarıyla değerli oluyor değilsiniz. Ayetin vermesi.
Evet, mesajı.
Allah indinde takvanızla değerli oluyorsunuz. Erkekseniz de Allah katında sizi değerli kılan takva, kadınsanız da Allah katında sizi değerli kılan takva.
Takvanız.
Türkseniz de Allah katında sizi değerli kılan takva, Arapsanız da, İngilizseniz de Allah katında sizi değerli kılanınız takva.
Takva.
Mihver takva, cinsiyet değil. Cinsiyet Allah'ın bir kanunu. Allah bu alemde kadın, erkek olarak bizi yaratıyor. Bu da yani bunu reddetmek, buna meydan okumak yani fıtratı yani meydan okumaktır ve en açık gerçekle şu yaşadığımız alemde en açık bir gerçekle mücadeledir.
Takdir meselesi o zaten.
O son derece şey, yani anlamsız bir şey. Kadın olarak yaratılmışsak onu bir verili durum olarak, erkek olarak yaratılmışsak verili durum olarak, Türk olarak yaratılmışsak, Kürt, Arap, İngiliz olarak yaratılmışsak, bunlar verili durum olarak alacağız. Bunun üzerinden bu şekilde bu verili durum üzerinden kendimize kerameti kendinden menkul bir üstünlük atfetmeyeceğiz. Kur'an buna müsaade etmiyor. Böyle bir Şey içinde bize evet, o şekilde asıl olan şey takvadır diye.
Hepsi için ortak bir ölçü getiriyor aslında takva. Çok güzel bir şeye koyuyor.
Değeriniz Allah katında değeriniz cinsiyetinizle, milliyetinizle değil takvanızla ölçülür diye bir kere bence Hucurat Suresi zaten bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Dönüp mesela Zariyat Suresine baksak, geçelim insanları, mesela İblis'in Adem'le olan meselesine bakarsak ben daha üstünüm diye bakıyor.
Evet.
Yok, ateşten yaratılmış İblis mi, topraktan yaratılmış Adem mi üstün tartışması değil. Yine orada ne diyor gene ölçü? Cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler. Beni tanıyıp bana ibadet etsinler diye yarattım.
Sinir diye yarattı.
Gene mesele geldi iman ve takvaya.
Takva.